Herkese merhaba. Bugün size hayatımın en beklenmedik, en sihirli anlarından birini anlatacağım. Hani bazen filmlerde olur ya, öyle bir sahne ki hem komik hem de inanılmaz romantik. İşte benim başıma gelen de tam olarak buydu. Her şey sıradan bir yaz akşamında başladı. Arkadaşlarımla sahil kenarında küçük bir kafede oturmuş, kahve içip sohbet ediyorduk. Hava harikaydı. Denizin kokusu, hafif bir meltem. O an her şey o kadar mükemmeldi ki, daha iyi olamaz diye düşünüyordum. Ama yanılmışım. O sırada yan masamızda oturan, daha önce hiç fark etmediğim birini gördüm. Göz göze geldik ve o an sanki zaman durdu. Garip bir çekim vardı aramızda. Birkaç saat sonra kafeden ayrılırken yollarımız kapıda kesişti. İkimiz de aynı anda dışarı çıkmaya çalışınca komik bir an yaşandı. Utangaç bir gülümsemeyle birbirimize yol verdik. Tam iyi akşamlar deyip gidecekken birden durdu ve bir dakika dedi. Kalbim yerinden fırlayacak gibiydi. Bana doğru bir adım attı ve hiç beklemediğim bir şey yaptı. Elindeki dondurma külahını bana uzattı ve sanırım bu senin, dedi gülerek. Şaşkınlıkla ona bakarken o da benim elimdeki kitaba uzandı ve bu da benim olmalı diye ekledi. İkimiz de ne olduğunu anlamamıştık ama bu saçma tanışma şekli bizi o kadar güldürdü ki bir anda kendimizi sahilde, yıldızların altında yürürken bulduk. O gece saatlerce konuştuk. Sanki birbirimizi yıllardır tanıyor gibiydik. Ve gecenin sonunda dalgaların sesine karışan bir sessizlik anında o öpücük geldi. Ama bu bildiğiniz öpücüklerden değildi. Tam o anda yakındaki bir restorandan fırlayan sevimli bir Golden Retriever ikimizin arasına atlayıp yüzümüzü yalamaya başladı. Evet, yanlış duymadınız. İlk öpücüğümüzü neşeli bir köpeğin sevgiseliyle paylaşmıştık. O an o kadar komik, o kadar beklenmedikti ki ikimiz de kahkahalara boğulduk. İşte o gece, o kimsenin hayal edemeyeceği öpücük bizim hikayemizin başlangıcı oldu. Bazen en güzel anılar, en beklenmedik ve en komik anlarda saklıdır. Bu küçük, sıcak hikayemi beğendiyseniz, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin de böyle unutulmaz anılarınız var mı? Yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın.